Atreyos'un Hayat Hikayesi Part on dört. Evet arkadaşlar, bugün çok işleri abartacağız ve mor balda yüzmeye çalışacağız. Bugün işleri abarttım. Ee, şurada bir yazı yazıyor lan. Ne yazıyormuş? Lan dur dur. Heh, oyun kasıyor. Heh. Lan ne yazıyor? Ha, mor bal tehlikelidir ya. Ben böyle işlere inanır mıyım ya? Mor balda birazcık yüzeceğim. Bir dakika. Hop, sen kimsin Ahmet? Tamam dur, şuradaki Ahmet de gelsin. Hoş geldin. Tamam, şimdi mor balda yüzebilirim. Oh. Çok güzel, çok güzel. Oh. Oradan geri döndüm ama hiç iyi hissetmiyorum. Ah, neyse birazcık şey yapacağım. Ah, çok yorgunum. Hiç iyi hissetmiyorum. Düğüne böyle gidemem ki. Neyse. Ah, ah, hiç iyi hissetmiyorum. Ah, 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 hiç iyi hissetmiyorum. Ah. Birazcık sonra. Biraz sonra. Ah, burada ne işim var la benim? Niye üstüm çırılçıplak? Bir dakika. Evet, siz mor balaya girdiğiniz için hasta oldunuz ve geberdiniz. Amca senin burada ne işin var? Kankamla hani ben doktorum ya salak. Ha doğru amca. Ee, iyi hissetmeyip kusacağınızda bize söyleyin. Hemen sizi nehre fırlatırız. Lan o niye? Daha çok mu kusayım? Yok ya, nehre kusacaksınız. Ha neyse. Ne yapıyorsunuz oğlum şimdi bana? Götüme mötüme acıtmayacaksınız değil mi? Yok ya. Lan kusasım geliyor. Atreyos kaç. Beni de mor balda yüzdürdün salak. Beni de hasta ettin. Susam hemen kusmalıyım. Nerede? Tamam. Hemen arıtma işlemleri yapılması gerekiyor. Doktor bey ne zaman iyileşeceğim? Bilmiyoruz, daha bilmiyoruz, belli değil ya. Neyse o zaman hadi yatın. Ee, yatacağım da nereye yatacağım oğlum, yatak yok. Siz nasıl imzalı hekimlersiniz? O zaman e, şey evinize gidin. Ha tamam, ilaçları almayı unuttum manyak. Ha tamam, ver ilacımı. Ver. Sen de vereceğim mi amca? Tamam, ilaçlarımı verin. Aferin size. Hoppala. Hiç iyi hissetmiyorum da. Neyse birazcık evde yatacağım. Ateşiniz var bu arada başkan, yani üstünüzü giyip yatmayın. Tamam ya. Hı, neyse hemen şurada uyuyacağım birazcık. Bir dakika, niye olmadı? Ya olma ya. Olmadı. Neyse. Olma ya. Yok da olma. Hemen dur şöyle şuradan yatacağım. Lan nasıl yatayım oğlum ben, tövbe estağfurullah. Ya of, neyse birazcık dinleneceğim evde. Şu ilaçları içeyim hemen. Çok iyi lan. Heh, heh, heh.
Neyse. Oh, dibi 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 di. Atreus uyurken acaba oğlum iyileşecek mi ya? Çok korkuyorum. Yakında düğünleri olacak da ondan telaşlıyım ya. O sırada evlatlık bücük ve bücür, bücür veletler. Abi hadi oynayalım abi. Abi yuppi yuppi. Oğlum şimdi oyun sırası değil ya. Üvey babamız hastalandı. La bizim gerçek babamız nerede o zaman? Ne bileyim ben, tövbe estağfurullah. Abi abi oynayalım ya. Oğlum eve git. Eve gitsene bir. Neyse babam yatıyor. Dur ona bir şeyler yapayım. Şuradan ilacını hazırlayacağım, ona götüreceğim. Hı, tamam. Al baba, getirdim sana. Teşekkürler oğlum. <laughs> Hemen gidip oyuna devam edeceğim. Agalarımla buluşmam gerek. Ha oğlum sen de hala aga derdindesin ya, tövbe estağfurullah. Neyse hemen aa ya oğlum senin ne malsın ya? Hop hop hop. Ne haber kanka? İyi, senden ne haber? Ee, şey bugün eğlenceli geçiyor. Ne eğlenceli oğlum, baban hastalanmış. Havada ne var lan? Havada ben varım değil mi? Neyse havada ne var acaba? Anne bana kahvaltı hazırla anne. Ya ben senin daha annen değilim ya. Daha düğünümüz olacak. Neyse bir bakayım hele. Dayı dayı ne haber dayı dayı dayı. Oğlum baban hastalanmış şey yani oğlum mal mal davranma. Tamam dayı dayı yuppi yuppi. Bizim bir diğer aga nerede? Geliyorum kınık. Ne haber kınık? İyi senden kınık. Benden de iyi kınık. Hop hop hop. Ve işte küçük bir etlik hali. Hiçbir şeyi umursamıyorsun. Dur be aşkımın yanına gideyim hele. Aşkım ben geldim. Hoş geldin de oğlum ben hastayım yatıyorum. Neyse tamam evden çıkıyorum. Ee, siz de kendinize iyi bakın lan. Tamam mı? Yakında düğünümüz oluyor. Yakında anneniz olacağım. Neyse bari of of. Bu veletlere de bakmak zor ki. Neyse birisi oyun derdinde, birisi buralarda dolaşıyor. Babasına bakıyor. Neyse ben de buralarda gezerim işte. Neyse. Yenge nasılsın? İyiyim. Atreus'u gördün mü sen hiç? Ya görme, gördüm de en son bir yıl önce falan gördüm. Lan abartma ya, sen de daha dün görüştünüz. Ne, bu nasıl hasta olmuş, bir doktorlara sor gel hele yenge. Tamam ben bir sorayım da geleyim. Tam geliyorum.
Tamam, geliyorum. Ben size bir şey soracaktım da lan siz nereden geldiniz? Beni tanımadınız mı lan? He doğru tam. Ee, şey ne anladı? Ne soracaktım la ben? Ee, ben ne soracaktım? Ee, hmm, bir dakika ya. Heh, Atreyos'un hastalık nedeni ne? Yenge. Unutmacı bir şeydi ya. Ee, şey Atreyos'un hastalık nedeni ne? Ya salak video yapacağım diye e, şey mor bala girmiş, yüzmüş gerizekalı. Sonra da ondan dolayı e, hasta olmuş. Neyse. O zaman e, bir yanına gideyim hele. Ya gidemem ki şimdi. Of. Bir şunlara sorayım da hasta ziyareti mi ne yaparlarsa ne yapsınlar abi. Ha bu. Müzik açmamasının bir yolu var. Tamam şuraya geliyorum. Gel gel gel. Tamam. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Atreus e, kötü Atreyos'un ruhundan aldığı bir tane güçten bahsetmişti. Ve ben de onu yapmayı, bana da onu yapmayı öğretti. Olmadı ama neyse tekrardan deneriz. Ne olmadı acaba? Tamam. Hayır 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 hayır. Olamaz ya. İşte bazen olmuyor arkadaşlar. İki tane mistik reklamın daha sonuna geldik. Bir dakika ya, onlara müzik açtırmamanın bir yolunu bulacağım. Her durumda müzik açıyor bu iki salak da ya. Neyse bir sorayım hele. Hasta ziyaretine gelecekler miymiş? Ben şuradan şöyle yapalım. Olmadı. Neden olmadı ki? O olması gerekiyor ya. Atreus bana böyle öğretmişti. Neyse bir dakika. Oldu olmadı. Sonra başka yöntemlerle geçeceğiz. İşte yaptım. Tamam. Sonunda müzik açmadan geçmeyi başardım. Yenge nasılsın ya? İyi de Atreus hastalanmış. Senin haberin var mı? Yok ya. Bir dakika Fedai'ye de söyleyeyim. Fedai, Atreus hastalandı. Hasta ziyaretine geleceğiz mi? Geliriz yenge ya. Hemen hazırlanalım D J Pierre. Hadi gidiyoruz. Fedai o hızla anca gelirim dedi. Gelmeyi reddetti. Neyse bir gidelim. Atreus'la hazır hasta ziyareti yaparlar. Sonunda ya şu hasta ilaçlarını içip de şeye çıkmaya başardım. E sonunda nefes alıyorum. Doktorlara çok teşekkür etmem lazım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer ki bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.